Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
<laughs> Bu canım adı arkadaşım Havva.
Evet, merhaba.
Ee, size bugün şeyden bahsetmek istiyoruz. Kaldığımız apartımızı tanıtacağız size birazcık.
Evet.
Ee, Havva'nın ilk üniversite deneyimi. Biraz, e, birazcık onu dinleyelim isterseniz. <laughs> Neler düşünüyormuş?
Ne düşünüyorum? Çok heyecanlıyım öncelikle. Ee, birinci sınıfım ve aslında ikiye geçtim ama birinci sınıfı online okuduk. E, Buse'yle de öyle online'dan tanışmıştık ama bayağı samimi olduk. <laughs> Samimi olunca da e, beraber aparta çıkmaya karar verdik. İyi ki de böyle bir karar almışız. Çok mutluyum bu konuda.
Aynen öyle. Bazı arkadaşlarımız var çünkü K Y K'da kalıyor. Gerçekten rezil durumdalar.
Evet, K Y K'lar biraz sıkıntılı. Yani yeni yapılan K Y K'lar iyi aslında ama eskileri çok kötü. O yüzden K Y K'da kalmak istemedim açıkçası. Apart daha mantıklı geldi. Burası da evim gibi. Evim gibi <laughs> olduğu için çok rahatım. Mutluyum.
Evet, e, ben zaten biliyorsunuz hani seviyorum ben üniversite hayatını ama bu sene birinci sınıftan başlamış gibi olduk tekrardan. Online dönemde vesaire tam bir şey anlamamıştık.
Evet.
Açıkçası gerçekten çok mutluyum çünkü gerçekten çok güzel arkadaşlıklar edindim. O yüzden şanslıyım. En azından toplu sekiz kişi halinde gezmiyoruz üniversitede.
Evet, bence kesinlikle toplu halde gezmeyin.
<laughs> Bunu yapmayın.
Çok kötü bir görüntü oluyor.
Gerçekten çok rezil bir durum.
Bence çok çok belli ediyorlar kendilerini yani yeni olduklarını falan.
Koyun sürüsü gibi duruyor. <laughs>
Biz de yeniyiz ama o kadar da şey toy durmuyoruz en azından.
Yani bence yeni durmuyoruz açıkçası.
Aynen.
Bu da bizim alfalığımız. <laughs> Evet, şimdi size birazcık kaldığımız yeri gösterelim. Hani neler yaptık, ne hale getirdik. Onları gösterelim. Sonra dışarıya çıkacağız. Birlikte küçük bir Burdur turu yaparız. Evet arkadaşlar, bu bizim giriş kapımız. Şurada banyomuz var. Burada havamız var. <laughs> Televizyonumuz da şurada bir şey.
Kaç kere izledik ama. <laughs> Öğrenciyiz sonuçta.
Aynen, hiç kullanmıyoruz. Banyoyu işte bir şekilde düzenledik. Kirli sepeti falan koyduk. Hani bunları zaten siz ekliyorsunuz. Şurada Havva'nın yatağı ve ukulelesi var. <laughs> Bize geceleri konser veriyor. Şurada dolaplarımız var. Bu dağınık kısım benim tabii. <laughs> Sığmayan kısım şöyle. Şöyle bir penceremiz var. E, mutfak kısmına açılıyor. Şöyle bir kitaplığımız var. E, bu bizim kurtarıcımız oldu.
Evet.
Şöyle mutfağa gidelim. Evet, geldik mutfağımıza. Burası önceden neymiş? Havva sen anlat kanka onu biraz.
Burası aslında teras. Terası mutfağa çevirmişler bir tarafını. Bu taraflara geniş bir alan bırakmışlar aslında. Çok da iyi olmuş bizim için. Çok da güzel bir manzaramız var yani. Masamız var. Mis gibi yemek yiyoruz manzara karşısında.
Aynen. Şimdi Burdur Gölü olduğu için Göller yöresinde okuyoruz. Şurada Burdur Gölü var. Zaten direkt şöyle gözüküyor.
Evet.
Şöyle karşı komşular falan. <laughs> Komşuluk sıfır.
Apartımızın aslında apartımızın yeri de çok güzel. Bahçeli evlerde. Ee, hani yer olarak da tam merkeze yakın sayılır. O yüzden her yere ulaşım çok kolay.
Aynen. Her yere beş dakikada gidiyoruz.
Durak falan iki dakika bile sürmüyor. Hatta bir dakika falan durağa iniyoruz hemen. O yüzden çok güzel.
Evet, bizim böyle bir şansımız oldu işte. Gerçekten görüyorsun hani manzarası çok güzel. Şöyle küçük bir mini buzdolabımız var. <laughs> Canım kardeşimin resmi var. Şurada tüpümüz falan. Hani onlar kendimize ait zaten. <laughs> Bu bizim çamaşır makinemiz arkadaşlar.
Emektar.
Şimdi size bunun bir hikayesi var, onu anlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi e, size çamaşır makinesinin hikayesini <laughs> anlatacağım. İlk geldiğimiz gündü değil mi?
Evet.
İlk geldiğimiz gün biz böyle her yeri sildik süpürdük. Annemler, Havva'nın ablası falan yardımcı oldu. Ondan sonra akşam oldu. Her şey güzel, hoş, çamaşır atalım dedik hani. Allah Allah, yerler ıslanıyor bir yerden. <laughs> Bakıyoruz bakıyoruz asla musluk falan akıtıyor sandık önce. Hani boru alta gidiyor sonuçta lavabonun altına. O akıtıyor sandık. Sonra baktık bir kilimimiz var bizim yere serdiğimiz halı tarzında bir şey içeride. Belki görmüşsünüzdür, bilmiyorum. <laughs> O e, çıkardık makineden falan ıslak. Hani perdeler vardı aynı şekilde. Perdelerin suyunu Havva ile ablası eliyle falan sıktı. Hiçbir şekilde makine <laughs> sıkmıyordu.
Maalesef. Suyunu boşaltmıyor daha doğrusu.
Aynen. Sonra işte ortalık şey, biz onunla uğraştık. Ertesi <laughs> evde küçük bir gölümüz vardı.
Göl oldu ama. <laughs>
İşte ertesi gün tamir edildi. Meğerse bir malzemesi hani bir senedir kullanılmadığı için eskimiş, bayatlamış bir şeyler olmuş.
Yani bizden önce burada öğrenci yoktu sonuçta. Yani bu pandemiden dolayı.
Aynen ve aldığımızda bizden önce kalan almış.
Çok kötü bırakmışlar ya. Bayağı temizlik yapmak zorunda kaldık burada.
Ya insan hani kullandığı peçeteyi bile neden atmaz çöpe? Acizlik.
Aynen.
Her neyse. <laughs> Sonra bizim musluğumuz, mutfak musluğumuz kireçlemiş. Böyle suyun bir kısmı böyle ocağa gidiyor.
Buranın tek kötü yanı bu galiba ya.
<laughs> Sular kireçli.
Sular kireç.
Hani gerçekten saçlarımız falan aşırı yıprandı. Bakım falan yapıyoruz ama artık, artık nereden toplarız bilemiyorum.
<laughs> Aynen.
Ondan sonra başka ne gelmişti başımıza ya? Bir şey daha vardı.
Ben ben duşa girdim.
<laughs>
Su ısınmamıştı. <laughs> Buz gibi suyla yapmak zorunda kaldım duşumu ve hani e, su çok az geliyordu. Yukarıda olduğumuz için bile çoktandır kullanılmadığı için böyle e, az az şu kadarcık su, şu kadarcık su <laughs> geliyordu. Çok sinir olmuştum yani.
Sonra ben girdim yarım saat sonra falan. Ben de şar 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 böyle nasıl akıyor.
Benim şansıma ya.
<laughs>
Ben şanssız bir insanım biraz.
Evet, gerçekten öyle olmuş. Elektriklerimiz kesildi ilk gün bir de. Hani <laughs> sular gitti.
Sular gitti.
Elektrik kesilmeden su kesiliyormuş.
Aynen, bu çok garip geldi bana da ama öyle bir şey varmış burada da.
Şurada bir şeker fabrikası var. Biraz da hani geçerken gösteririm.
Aa evet.
Bazı geceler uyuyamıyoruz asla sesinden dolayı.
Ay çok sesi var ya. O kötü.
Artık ne yapıyorlar o kadar hiçbir fikrim yok. Sürekli bir ses hani çok rahatsız edici. Camları kapatıyoruz yine de geçiyor hani.
Hani
Ama olsun, yine de kendi evimiz var. Yani ev, ev diyorum yani.
yani evet.
Apart demiyorum çünkü cidden evimiz gibi ve yani apartın sahipleri falan çok yardımcı oluyorlar sağ olsunlar. Her şeyle ilgileniyorlar.
Gerçekten çok ilgililer aynen.
Evet. O yüzden mutluyum yani. Buse'yle olduğum için de çok mutluyum. İnşallah hep böyle devam eder arkadaşlığımız.
<laughs> Maşallah diyelim.
<laughs> Evet.
Nazar değdirecekler bize bazen ama korkuyorum.
Buse çok güzel yemek yapıyor bu arada.
<laughs>
İnşallah yemek tarifleriyle de karşılaşırız. <laughs> Beraber çekeriz videolar falan. Çok güzel yemek yapıyor. Şanslıyım bu konuda.
Havva da aynı şekilde hani aç kalmıyoruz asla çünkü en ufak şeyden bile e, kendimize alternatifler yaratıyoruz.
Ya, kalmayız.
Önemli olan da zaten bu. Çünkü öğrenciyiz.
Evet.
Hani bazen hikaye atıyoruz Instagram'a, hepiniz yapıyorsunuz aynı şekilde. Bize soruyorlar burası öğrenci evi mi?
<laughs> Evet.
Hani ne bekliyorsunuz öğrenci evinden? Sürekli noodle mı yememiz lazım ya da spagetti makarna mı yapmamız lazım?
Ya biz de makarna yiyoruz tabii ki de ama o kadar sık değil yani.
Yani ha bu biraz garipseniyor ama bence garipsenmesi garipsenecek bir şey, öyle söyleyeyim.
<laughs> Evet. Evet.
Yani <laughs> o zaman şimdi dışarıya çıkalım.
Dışarı çıkalım.
Size birazcık Burdur turu yaptıralım.
Evet, şimdi dışarı çıktık. <laughs> Busem neredesin?
<laughs> Buradayım. Evet, tamam, tam karşımızda yeni yapılıyor bir tane diş fakültesi var.
Aynen şurası. Yeni yapılıyor. Burası diş fakültesi olacakmış yani. Biz de bilmiyoruz. Daha inşaat halinde. Gerçi inşaat bitmiş ama hani daha öğrenciler yok.
Hani güzel oluyor gerçekten. Konum falan çok iyi.
<laughs> Evet, keşke burada okusaydık. Çok mükemmel bence.
Gerçekten.
Bizim okul biraz dağın başı. Dağa çıkıyoruz falan diyoruz.
Soğuk.
<laughs> Ama güzel olsun. <laughs> Seviyoruz okulumuzu.
Evet, yani çok soğuk olmuyor öyle. Hani millet donarken ben kısa kollu şortla geziyorum.
Daha soğuklar başlamadığını düşünüyorum ben. Ama aşırı soğuklar gelecek eminim.
Yani burada çok fazla köpek var ama. Balon koymuşlar kız, doğum günü partisi.
Burası bizim evimizin yanında olan bir e, bahçe. Ya bahçe değil, çay bahçesi gibi.
Gençlik Parkı.
Ama Gençlik Parkı aynen. Burada hep oturuyoruz.
Var falan.
<laughs> Çok eğlenceli oluyor. Çaylanıyoruz burada. <laughs> Evet, çarşıya doğru yürüyoruz.
Evet, çok güzel bir yolumuz var. Hani çiçekli böcekli.
<laughs> Evet.
Arkada.
İyi. Ama burada şöyle bir iyi yeri var. Dakika başında şey var, çöp konteyneri. Yani adım başı öyle. Şurada fıskiye olanlar onları çekiyoruz vallahi. <laughs> Ay, şurada bir fıskiyeler var. Çok tatlış. Şu an durdu. O da şansımıza.
<laughs> Şansına aynen.
Hemen şurada şeker fabrikası var işte. Sesin kaynağı orası. Geçen gün aradık aradık hani bu ses nereden geliyor diye. Asla bulamadık. Sonra öğrendik meğerse oradanmış. Aa, fıskiyeler başladı. Buranın da medeniyeti işte bu. Evet, bizim kampüsümüzün otobüsü şu arkadaşlar. Şuna biniyoruz. Gidiyoruz. Asla oturamadık şimdiye kadar tabii ama.
Aynen ya.
İşte kötü şefer, şeker fabrikası şurada. Bed.
Evet, şimdi çarşının başındayız. Kızlar <laughs> düştü ama. Çekiyordum tam da.
Gülmeyin başınıza gelir. Kahkaha atacağım birazdan.
<laughs> Ben de. Güzel yakaladım ama.
Aa, gerçekten güzel yakaladın.
<laughs>
Ay. Neyse şurada sahaf var ya.
Evet. Aa, aynen bu sahafa uğrayacağız bir.
Kitap istediler her zamanki gibi.
Ee, almamız gereken. Evet, kitaplar var, onları soracağız.
Öğrencinin parası nereye gidiyor? Kitaba gidiyor.
Maalesef.
Ee, şu kitap şeyine bayılıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi meydana geldik ya. Burası meydan.
Şurası.
Ama şu an <laughs> inşaat halinde. Sinema falan varmış. Orada da yıkmışlar. Şurada penti var.
Buluşma noktası.
Aynen, buluşma noktası. Aslında meydan burası diyebiliriz ya, şu sol taraf.
Meydan.
Böyle.
At arabası nerede?
Aa, at arabası vardı burada ama yok şu anda.
Atı gece gelip saldın mı yoksa?
<laughs> Yapmış olabiliriz.
Atlar özgürlük.
Burdur küçük, sıcak bir şehir.
Şurası çok güzel.
Aynen, burası çok güzel.
Ay şu güzelliğe bakar mısın falan nasıl güzel.
Yani küçük bir çarşısı var ama ihtiyacın olabilecek her şey var.
Bence de. Hani o kadar anlatıldığı kadar köy bir yer değil.
Aynen, köy gibi değil ya, bir ilçe gibi ama güzel.
McBeer var bir tek.
<laughs> Aynen, Mekbir var.
<laughs>
Şehir içinde maske takmıyoruz çünkü aşılıyız zaten ama mağazalara falan girerken tabii ki dikkat ediyoruz ve takıyoruz.
Sevmiyorum maskeyi.
Çok sıcak, takılmıyor ki maske ya. Cidden çok sıkıntılı.
Ay şunlara bakar mısın?
Çok güzel mağazalar var burada.
Şuraya girelim mi?
Girelim.
Hadi girelim.
Evet, burada küçük tabloların satıldığı bir yere geldik şöyle.
Erdal Bakkal.
Buse neyi beğendin bakayım? Hmm, güzel.
Buna bayılırım.
Almayı planlıyoruz. Duvarlarımız boş çünkü.
Aşağıya mı inelim, yukarıya gidelim mi? Burada da ceviz ezmesi var her yerde.
Aynen, ceviz ezmesi meşhur Burdur'un. Bir de Burdur şişi meşhur.
Ay dur. Hayatımı kurtardım ayol.
Hayatımı mı kurtardın? <laughs> Ben kenardaydım ama.
Ay müze mi gire... Vallahi müze. Hadi girelim.
Aa, müze.
Müze kartımız var zaten.
Hadi girelim.
Aa.
Burası Burdur Müze Müdürlüğü bence. Girilmiyor <laughs> diye biliyorum.
Bence orası müze direkt. Ama ben turşu marketi çekeceğim.
Aa, turşu market diye bir şey var burada. Çok tatlı.
Onun hikayesini biliyor musun?
Biliyorum tabii ki de. Turşu limonla mı olur, sirkeyle mi? Tabii ki de limon.
Bence sirke.
Limon.
Sirke. <laughs>
Limon. <laughs> Hani nerede turşucu? Kapanmış mı? Turşu yiyelim.
Kahve içmeye geldik şimdi de. Şimdi kahve içmeye geldik. Burada aslında gidebileceğiniz çok fazla kafe, kahve e, yerleri falan çok fazla var. Ve çok da güzel yerler bence. Ben sevdim. Kahvesi nasıl Buse?
O kadar güzel ki ben çok beğendim yani.
Ben de çok beğendim.
Burayla ilgili anımızı da anlatırız ama sonra şu an rezil olmak istemiyorum.
Evet arkadaşlar, biz şimdi eve geldik. Bayağı yorulduk. Bir şeyler aldık işte. Ne yapacağız? Yemek yapacağız.
Çok güzel bir servis tabağı aldık. Birazdan size onu göstereceğim.
Evet.
<laughs> Biraz da tanıtım.
Hadi bye.